Is an illusion. Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kompakt, fiyat performans odaklı oyun ve üst seviye uygulamalar için laptop arayanlara hitap edecek Lenovo'nun yenilenmiş ideapad Gaming üç oyuncu laptopun detaylı incelemesini ve teknik detaylarından bahsedeceğiz. İncelemesini yapacağım laptop R T X üç bin altmış ekran kartına ve A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H işlemcisine sahip. Bu laptopun şu an piyasada Intel ve A M D işlemcili bin altı yüz elli, üç bin elli, üç bin elli Ti, üç bin altmış ekran kartlı modelleri mevcuttur. Özelliklerine göre tercih yapabilirsiniz. Biraz da incelemesini yapacağım laptopun kutu içeriğinden bir adet Lenovo'nun M yüz model kablolu oyuncu mouse'u, güç kablosu ve yüz yetmiş wattlık güç adaptörü çıkıyor. Cihazın ekran özellikleri ise on beş nokta altı inç bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yani Full H D olup yüz altmış beş hertz yenileme hızına sahiptir. Ve panel tipi ise I P S L E D olup üç yüz nit parlaklık değeri ile çok canlı her açıdan görüş imkanı sunmaktadır. Ayrıca tasarım çizim işleriyle uğraşacaklar için ekranın yüzde yüz S R G B doğru renk özelliği mevcuttur. Bu özellik yazıcıdan çıktı aldığımız zaman ekranda gördüğümüz rengin birebir aynısını yazıdan çıkarma olanağı sunacaktır. Giriş çıkış portları ve kablosuz bağlantıları ise iki adet U S B üç nokta sıfır, bir adet Type-C, bir adet H D M I iki nokta sıfır, bir adet Gigabit Ethernet portu, Bluetooth beş nokta sıfır, Wi-Fi altı, sekiz yüz iki on bir A X mevcuttur. Soğutma sistemi ise gerçekten çok başarılı olup bizzat testlerini kendim yaptım arkadaşlar. Cihazı yüzde yüz yük altına aldığımda herhangi bir throttle yani hız kısıtlaması yapmadı bu laptop. Stabil çalışmasından taviz vermedi diyebilirim. Lenovo soğutma konusunda gerçekten bu laptopta önceki ideapad üç Gaming serisine göre daha başarılı soğutma sağlamış, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Cihaz alt taraftan ısıyı alıyor. Çift fanlı termal soğutması sayesinde menteşenin bağlantı yerinde bulunan iki adet hava çıkışı ve sağ ve sol tarafta bulunan iki adet fan çıkışı sayesinde toplamda dört kanaldan sıcak hava tahliyesi yapıyor. Bu bağlamda hem serin hem stabil performans sunuyor. Cihazın klavye takımı hassas, kaliteli, yumuşak olup parmaklara tam oturuyor diyebilirim. Pil tarafında ise cihazda altmış watt saat lityum polimer pil mevcuttur. Basit multimedya kullanımlarında altı yedi saat giderken oyun ve performans odaklı işlerde ise bir iki saat anca yetecektir bizlere. Şimdi cihazın temel donanımlarına işlemci ile başlayalım. Benim bu incelediğim laptopta A M D'nin sekiz gerçek on altı izlek yapıda olan Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H model işlemcisi yer alıyor. Bu işlemci hem render hem de oyun odaklı işlerde çok başarılı diyebilirim. Intel tarafındaki rakibi ise i yedi on bir bin sekiz yüz H'tır. Ve son olarak bu işlemci Max Turbo ile dört nokta dört gigahertz'den çıkabilmektedir. RAM olarak ise arkadaşlar sekiz çarpı iki üç bin iki yüz megahertz toplamda on altı gigabayt RAM mevcuttur. Dileyen arkadaşlar maksimum otuz iki gigabayta kadar RAM update'i yapabilir. Depolama olarak ise arkadaşlar beş yüz on iki gigabayt N V M E M iki S S D'si mevcuttur. Bu cihazın içinde ayrıca iki buçuk inçlik SATA slotu mevcuttur.
Cihazda kullanılan ekran kartı ise Nvidia'nın güncel altı gigabayt yüz doksan iki bit doksan watt güç çeken R T X üç bin altmış model ekran kartı yer alıyor. Bu ekran kartı ile önümüzdeki beş altı sene boyunca bin seksen p'de dilediğimiz tüm oyunları, programları rahatlıkla açacaksınız arkadaşlar. Ve son olarak Lenovo'nun ideapad üç oyuncu laptopunu genel olarak değerlendirmem gerekirse benden on üzerinden sekiz aldı diyebilirim. Biraz da fiyatlar uygun olsaydı tam not verecektim bu laptopa. Fakat malum yüksek dolar kuru, çip sıkıntısı gibi etmenler piyasayı olumsuz etkiliyor. Bu laptopu sayemde alacak arkadaşlar gerçekten soğutma ve performans açısından memnun kalacaktır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşça kalın.
About human. All about. It's all about humanity.